Herkese merhaba. Bu videoda itemi rebirth nasıl yaparız onu göstereceğim. İlk önce rebirth yapabilmemiz için e, bunu poison vereceğiz. Poison'da bu sarı kağıtta oluyor. yüzde yüz geçiyor. Okey dedik. Poison'ı verdik. Şöyle gördüğünüz gibi. İlla poison da değil, işte atıyorum e, ateş olur, o olur, bu olur. Yine bu kağıtla yapıyoruz. Şimdi bunlara poison verdik. Buradan da göstereyim. Şu kağıtla yaptık. üç altı yüz tanesi ama pazarda bulabilirsiniz. bir eme falan koyuyorlar. Rebirth yapma kağıdı da bu arkadaşlar. Şu ucuz olanı değil, pahalı olanı. Üstteki sağ üst köşedekinden alacaksınız. üç tane alalım. yedi milyon ona verdik. Artı yedi item bu sayede elinizde yanacak. yüzde yüz diyor. Ne oldu? Rebirth artı bir oldu. Bunları da rebirth yapalım. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için destek vermeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.